Merhaba arkadaşlar. Windows Phone telefonlar için MP3'ler nasıl zil sesi yapılır onu anlatacağım. Öncelikle yeni bir klasör oluşturup zil sesi yapmak istediğimiz MP3'ü klasöre ekliyoruz. Daha sonra masaüstü için Windows Phone uygulamasını açıp bilgisayar tıklıyken buradan klasör ekle veya kaldıra tıklayarak kendi oluşturduğumuz klasörü ekliyoruz. Daha sonra tamam diyoruz. Eklediğimiz şarkılar bu kısma çıkıyor. Buradan şarkıyı seçip eşitle diyoruz. Daha sonra zil sesleri bölümüne geldiğimizde şarkı buraya gelmiş oluyor. Kutucuğu işaretleyip ekle dediğimizde telefonumuza eklenmiş oluyor. Şimdi telefonumuzdan bakalım. Telefonumuzdan ayarlara tıklayıp zil seslerini tıklıyoruz. Zil sesi. Eklemiş olduğumuz şarkı buraya özel klasörünün altında gelmiş oluyor. Yardımcı olabildiysem teşekkür ederim.